Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce Football Manager 2023 Mobile'de sizlerle taktik videosu paylaşmıştım ama güncelleme geldikten sonra yorumlara baktığım zaman çoğu arkadaşımız taktiğin bozulduğunu, taktiğin takımlarda başarı sağlamadığını söylediğini gördüm. Ben de yeni taktik arayışına girdim. Aynı taktikle devam etmek istemiştim ama gerçekten güncellemeden sonra taktik işe yaramadı. Ne yaptıysam olmadı. Ben de yeni taktikle sizlerle birlikteyim. Üçlü savunmayla dizilişimize başlıyoruz. Üçlü savunma olduğu halde çok az bir gol yedik. Hepsini göstereceğim. Şampiyon tamamladık Galatasaray'la ligi farklı bir şekilde. Kupayı da Türkiye Kupası'nda aldık. Evet, kadromuz şöyle. Kaleci libero kaleci olacak. Stoperler üçlü stoperde solda Abdülkerim Bardakçı olacak. Pardon, oyuncu bazlı değil. Pozisyonu önemli. Sol pasör stoper olacak. Sağdaki stoper yine pasör stoper. Ortadaki stoper arkadaşlar son adam olması lazım. Evet, son adam. Üçlü savunma bu şekilde olacak arkadaşlar. Forvet'ten devam edelim. Orta saha biraz detaylı olacak. Forvetlerin sol forvet pres yapan forvet, sağ forvette pasör değil pivot. Yani eskiden pivottu, şimdi hedef forvet olarak düzelttiler onu. Hedef forvet olarak oynayacak. Orta saha çok önemli arkadaşlar bu taktikte. Dikkat edin. Oyuncuları yanlış dizmeyin. Sol kanat defansif kanat olacak arkadaşlar. Sol kanattaki oyuncumuz defansif kanat olacak. Sağ kanat yine defansif kanat olacak. Böyle bir kanat organizasyonu ve orta saha çok önemli yine. Orta saha, sağdaki orta sahamız Oliveira. Sağdaki orta sahamız arkadaşlar gezen oyun kurucu olacak. Oliveira'nın yani gezen oyun kurucunun yanındaki orta saha defansif oyun kurucu olacak. Ve öbürü de iki yönlü orta saha olacak arkadaşlar. Kadro, oyuncuların pozisyonları bu şekilde olacak. Dikkatli dizin, dikkatli pozisyonlarda yanlış yapmayın. Oyun şeklimiz hücum, dengeli, hızlı, disiplinli. Ben bazı maçlarda kontrol, yani deplasmanda zor maçlarda ve oyuncuların birbirine alışma sürecinde hücum oynatmaktansa deplasmandaki güçlü zorlu maçları kontrolle çıktım. Başarı sağladım. Oyuncular birbirine alıştıktan sonra ama kontrolden vazgeçtim. Kadro kalitem yükseldiği zaman da kontrolden vazgeçip full hücum oynayacağım. Size de bunu tavsiye ediyorum. Savunmaya bakarsak dengeli, Bunları söyledim mi arkadaşlar? Genişlik, dengeli, hızlı, dengeli. Savunma dengeli, her yerde normal, hayır, hayır. Oyuncular özellikle stoperler bir sezon sonra ikinci sezonumda birbirine daha uyumlu ve daha kaliteli oyuncular olduğu zaman offside taktiğini kullanmayı düşünüyorum. İşe yarayıp yaramadığını bilmiyorum, deneyeceğim. Hücum sadece ceza sahasına yığı işaretleyin arkadaşlar. Gerisini tıklamayın. Gerisini tıklamayın. Karışık paslaşma, pas odağı karışık, kaleci topu oyuna sokmada karışık. Duran toplar vesaire onları yapmadım arkadaşlar. Bir önceki taktikte, yani ilk paylaştığım taktikte duran toplar vardı, çok verimliydi. Araştırmadım, bakmadım, yapmadım bu taktiğimde. Arkadaşlar kadromuz, sistemimiz bu şekilde. İşe yarayıp yaramadığını da şöyle size göstereyim. İşte lig. Arkadaşlar 36 maç, 27 galibiyet, 5 beraberlik, 4 yenilgi, 75 gol atıp sadece ve sadece 17 gol yedim. 36 maçta 17 gol yemişim. Harika bir averaj. Fikstürüne şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada buradaki 4 mağlubiyet var ya, bu normalde 2 idi. Ben şöyle göstereyim. Şu Kasımpaşa maçında hem yedek kadroyla çıktım. Bir tek yok, yedek kadro değil. Yanlış söylemeyelim. Birkaç sistemi değiştirerek, taktiklerde birkaç değişiklik yaparak B planı arayışına geçtim. Şampiyonluğu garantiledikten sonra hani full aynı sistemle devam etmeyeyim, maçlarda lazım olur diye. Başarısız oldu ve yenildim. Şu Trabzonspor maçında da bir de bir sonraki Antalya maçı için oyuncularım sakatlanmasın diye yedek kadroyla çıktım ve yenildim. Normalde bunları bu iki maçı ciddiye alıp normal kadrom ve sistemle çıksaydım şu an 2 mağlubiyet, 4 mağlubiyet, 2 mağlubiyet olacaktı. Onu da belirteyim. Taktik çok iyi anlamda işe yarıyor. Türkiye Kupası'nı da aldım. Seneye çok heyecanlıyım. Kadromu biraz daha güçlendirip Şampiyonlar Ligi'nde neler yapacağını bu taktikte merak ediyorum. Sizlerden ricam beğeni ve yorum bol bol yaparak beni destekleyin. Başka taktik olursa ya da ikinci sezonumun videosunu da çekeceğim. Sizlerle birlikte olacağız. Sizlere teşekkür ederim. Yorum yapan herkese teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. İyi oyunlar, iyi seyirler. Görüşmek üzere.